Kul Rabbine en ziyade secdedeyken yakın olur. Öyleyse secdede duayı çok yapın. Kolaylaştırınız, güçleştirmeyiniz, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. Sizin en hayırlılarınız hanımlarına karşı en iyi davrananlarınızdır. Söz taşıyanlar cezalarını çekmeden ya da hafiflemedikçe cennete giremezler. İki büyük nimet vardır. İnsanların çoğu onlar hususunda aldanmıştır. Sihat ve boş vakit. Bir şeye karşı sevgin seni kör ve sağır eder de onun eksiklerini görmez, kusurlarını işitmez olursun.